Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kıymalı yalancı tarhana çorbası var. Bu güzel çorba tarifi için ilk olarak tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. 1 yemek kaşığı kıymamı ekleyip kıymayı kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçasını ekliyorum. Salçanın kokusu çıkasıya kadar kavuruyorum. Salçam ve kıymam kavruldu. Üzerine 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Burada ocağımı kısık ateşe alıyorum. Çünkü bir taraftan da çorbamızın terbiyesini hazırlamak istiyorum. Çorbamızın terbiyesi için 2 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısını ekleyip çırpıyorum. Yoğurdumuzu biraz su ile açıyorum. Pürüzsüz hale gelesiye kadar çırpıyorum. Kıyma, salça ve baharatlar kavrulduktan sonra üzerine soğuk su ekliyorum. Hemen ardından terbiyesini ekliyorum ve bir taraftan da hızlı bir şekilde çırpıyorum. Bu arada ocağımı orta ateşe alıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Çorbamızı kaynayasıya kadar mutlaka karıştıralım. Herhangi bir kesilme olmaması için. Çorbam kaynamaya başladı. Kısık ateşe alıyorum. Bu şekilde 5 dakika kaynatıyorum. Evet, kokusu mis gibi geldi. Hem çok lezzetli hem de çok pratik olan bu güzel çorbamızın tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.